Herkese merhabalar, mutlu günler diliyoruz ve yine Tolga Atlı ile birlikteyiz. mister Crypto'nun Tolga Atlı ve Kripto'da ayrıntıları, değerlendirmeleri, Kripto Lig'de bilinmeyenleri konuşmaya çalışacağız. Tolgacığım merhaba, hoş geldin.
Merhabalar Emre Bey, hoş bulduk. Nasılsınız, nasıl oldunuz?
Valla e, yani postürüm biraz bozuldu işin açıkçası. Ayağım biraz ağrıyor ama her şey yolunda. Şükürler olsun buna da.
Geçmiş olsun diyelim. İnşallah bir an önce toparlanırsınız tekrar.
İnşallah. Uzun bir süreç alacak bu. Yaklaşık olarak e, Eylül başına, hatta Ekim başına kadar böyle bir sürecim olacak. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi e, zannediyorum Türk ekonomisi de ve kripto dünyası da uzun bir süreç alacak, devamlılığı ve sürekliliği beraberinde taşıyor. E, beklenen Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranları yaklaşık sıfır nokta bir yüksek geldi. Kripto ile ilgili özellikle Uzak Doğu'da çok önemli hamleler arka arkaya geldi. Tüm bunları toparlayacak olursak önce Türkiye'den başlayalım. E, dolar noktasında ve euro noktasında nasıl bir beklentin var?
Dolar ve Euro'nun artış hızı kesilecek diye bekliyorduk zaten. Her programda konuşuyorduk. Artış hızları kesildi. Artık eskisi kadar güçlü yukarı ivmelenmiyor. Dolar da Euro da aynı şekilde. Yine yukarı yönlü beklenti içerisindeyiz. Bu tek bizim beklentimiz değil. Merkez Bankası da yukarı yönlü beklenti içerisinde ama artış hızı kesildi. Geçen programda da bunu detaylı konuşmuştuk. Çünkü rasyonel tedbirler alacağı söylenmişti zaten. Alınacağı söylenmişti Sayın Bakan tarafından. Bugün geldiğimiz noktada Türk piyasaları için, yani bizim ülke ekonomisi için borsanın ciddi anlamda yükselişine şahit oluyoruz bu noktada. Çünkü artık yatırımcılar dolar yukarı yönlü hareket etmiyorsa, banka faizleri artık daha fazla artmayacağını öngörüyorlarsa, ki bunun sinyalleri de veriliyor, paranın borsaya kaymasından daha doğal bir sonuç olamazdı. Burada ufak bir tehlike var, bunu arz edelim. E, iç piyasada, iç dinamiklerimizde Türkiye maalesef yaklaşık iki buçuk üç yıldır özellikle ekonomik olarak ciddi bir dar boğazdaydı. E, sadece iç piyasada ticaret faaliyetleri gösteren şirketlerimiz özellikle ekonomik olarak zayıfladılar ve yeni bir finansman arayışına girdiler. E, dış sermayeden önce borsaya açılarak bu şirketlerimiz halka arz yoluyla para topluyorlar. Tabiri caizse likitasyon sağlıyorlar kendilerine. Çok sayıda şirket borsaya açılma yoluna gidiyor. Bu e, kısa vadede borsalardan gelecek olan, yani halka arz sebebiyle gelecek olan iyi bir finansman demek şirketlere. Ama bir zaman sonra şirketler bunu doğru yönetemezse, yeniden e, karlılık durumlarına geçemezlerse borsadaki hisseleri değer kaybeder, temettü ödeyemezler. Şu an bir halka arz furyası var. Vatandaşın da borsaya ilgisi var. E, bir halka arz furyasıdır ve borsaya para akma durumudur, gidiyor. Tedbirli gitmek lazım. Sonsuza kadar bir şey artmaz, sonsuza kadar bir şey düşmez. Bunun bilincinde olmak lazım. Ama şu an yaklaşık tahmini olarak söyleyebilirim bunu, yatırım tavsiyesi değildir. üç aylık süreçte yeni halka arzlar ve borsanın yükselişine şahit olacak gibi duruyoruz.
Şimdi buradan yürüyecek olursak sevgili Tolga, e, önümüzde enteresan bir süreçte bizi bekliyor. Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarına da baktığımızda bir stabilitasyonun sağlanmış olan euro ve dolar paritelerinden bahsediyoruz. Ama bunun dışında Almanya özellikle yapmış olduğu açıklamalarla doların yıl sonunda otuz üçleri otuz dörtleri görebileceğini ifade ediyor. Ve tüm bunların ışığında da Türkiye'de özellikle değerli maden noktasında ve değerli gaz noktasında da özellikle de seçim öncesinde yapılan değerlendirmeler var. Onların da yansımalarını beklediklerini ifade eden bir grup var. İkisine böyle öğütürsek aynı potada nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Şimdi tabii burada ilk elden baktığımız zaman elektriğe ve doğalgaza çok zam geldi. Özellikle akaryakıta çok büyük zam geldi. Herkesin zaten şikayetçi olduğu, maalesef yakındığı bir nokta. Çünkü biz doğal kaynak olarak, yani petrol ürünleri olarak, doğalgaz olarak kendi kendine yetemeyen bir ülkeyiz. Bu noktada Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da yeraltı kaynakları bulunduğu söylendi. Belki ülkemizin daha pek çok noktasında çok sayıda yeraltı kaynağı var. Ancak yeraltı kaynağının varlığı demek kesinlikle çıkartılacak ve karlı olduğu anlamına gelmiyor. Dünyanın pek çok noktasında da altın var, petrol var. Ama sizin o petrolü ulaşmak için harcayacağınız makina gideri, insan gideri, personel gideri, işte örnek veriyorum, siz bir yatırım yaparsınız, bu yatırımı yedi yıl içerisinde sübvanse eder, kurtarırsınız, amorti edersiniz. Gelecek on yılda, atıyorum yirmi senelik on üç yıl boyunca da onu karlılıkla çıkartırsınız. Zannedersem çok detaylı bilmemekle beraber Türkiye'deki yeraltı kaynaklarının durumu biraz bununla alakalı. Yani maden var ancak çıkartıldığı zaman işte yirmi yıl boyunca, otuz yıl boyunca, elli yıl boyunca bu sürdürülemiyor. Bu yüzden de çıkartılmaya gerek duyulmuyor. Yoksa falanca yerde petrol bulunmuş. Tamam, bulunmuştur ama çıkartılmaya değecek mi? Çünkü bir işleme maliyeti var. Onu çıkartma maliyeti var, taşıma maliyeti var. O yüzden belki gelecek yıllarda bu maliyetler düşebilir. Daha büyük e, makineler, daha maliyetsiz makinalarla o yerel kaynaklara ulaşabilir imkanlar olur. O zaman bunun ekmeğini yeriz ama kısa vadede e, yeni bulunan bir doğalgaz kaynak yeterli olsa bile onun tam manasıyla haneye girmesi beş altı yıllık bir süreci almakta. Tahmini olarak söylüyoruz bunu. O yüzden bir anda bir akaryakıtta, doğalgazda bir rahatlama kendi adımıza beklemiyoruz. E, Türkiye'nin şu anda e, Mehmet Şimşek'in özellikle yine Merkez Bankası Başkanı'nın da çok sayıda İstanbul'da haftalı, hafta içerisinde çok fazla haber akıyor. İş adamlarıyla buluşmaları oluyor, yabancı ve yerli. E işte geçen haftalarda J P Morgan'la bir buluşma oldu. Daha sonra yine dünyadan iş adamlarıyla İstanbul'da özellikle buluşmalar düzenleniyor. Türkiye yatırım ve finans oluşturmaya çalışıyor Türkiye özelinde. E, çok detayları bilmemekle beraber şöyle bir e, ummak istediğimiz şey var. Dileriz bu yatırım özellikle İstanbul merkezi değildir artık. Çünkü İstanbul haddi zatı artık çok fazla doldurdu. Daha fazla yatırımın Kocaeli, Dilovası ve İstanbul civarına gelmemesi gerekiyor. Dileriz Anadolu'ya yayılır. Böylece hem oradaki altyapı sorunları giderilebilir. Çünkü gözümüzü açıyoruz, kapatıyoruz. Bir deprem haberiyle uyanıyoruz. Allah korusun. O yüzden bunları ıska geçmemek lazım. Biz buradan tekrar etmiş olalım. Bilinç için, farkındalık için seslendirmiş olalım. Yatırımlar umarız bütün Anadolu'ya gelir.
Son elli saniye içerisindeyiz. Trendyol önemli bir sponsorluk anlaşmasına imza attı ve ligin isim sponsoru oldu. Süper Lig'in heyecanı da an itibariyle başladı. Özellikle bitexen de bu anlamda çok büyük destek veriyor Süper Lig takımlarına ve çok iyi bir favor yaptı Hatayspor'a. Trendyol Hatayspor'un favor'ına bir anlamda bitexen de destek olunca ben buradan bütün bitexen ailesini yürekten kutluyorum. İnanılmaz güzel bir favor olduğun için. E, lig de başladı. Kripto paralar ve özellikle de tokenlar da biraz artacak gibi. Son yirmi saniyedeyim.
Ya umarız e, ligimiz çok keyifli ve güzel geçer. Buna bağlı olarak da fan tokenlar da ligimizdeki futbolcu kalitesinin yükselmesiyle hareketlenecektir. E, sektör iki bin yirmi dördü bekliyor, kripto para sektörü. E, güzel, keyifli bir lig ve bereketli bir kripto para ve finans piyasaları diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.